Umutla ilerleyen çözüm süreci için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Dönemin Başbakanı Erdoğan zamanında ilk defa yapıldı.
O zaman 20 kişiden oluşan bir düzeyli grup olarak belirlenmiş.
Katılımı da sonrasında çok konuşuldu, tartışıldı.
Sonradan bu grup Akil Adamlar ismiyle anılmaya başlanmıştı.
Bu defaki Akiller toplantısı fire verdi.
Yeni ve etkin bir yöntemle çözüm sürecine nasıl ivme katarız diye arkadaşlarımla ve tabii bütün bu mirası bir anlamda devraldım. Sayın Cumhurbaşkanımızla derin, yoğun istişarelerde bulunduk.
Çözüm sürecinde yine akiller devrede. Ama Davutoğlu'nun Akil İnsanlar heyetiyle buluştuğu toplantıya bazı isimler davetli oldukları halde gelmedi. Dolmabahçe'deki Başbakanlık Çalışma Ofisi'ndeki toplantıya Can Paker, Muhsin Kızılkaya, Oral Çalışlar, Etyen Mahçupyan, Nihal Bengisu Karaca, Hülya Koçyiğit ve Kadir İnanır ilk gelen isimler arasında yer aldı.
Geleceğiyle ilgili ümitler, idealler besleyen bir insan, bir birey, bir aydın.
Toplantı 10 saat sürdü.
Devletin yaptığı yanlış uygulama
Toplantı sonrası açıklamalar da önceki gibiydi. Ama merak edilense bütün akillerin toplantıya katılıp katılmadığıydı. 63 akil insanın hepsine davetiye gönderildi. Ama gelmeyenler vardı. Peki kimdi onlar? Toplantıya 63 akil insanın hepsi davet edilse de 9 kişi zirveye gelmedi. Akdeniz bölgesinden Lale Mansur, Ege bölgesi heyetinden Erol Ekici ve Baskın Oran, Güneydoğu Anadolu heyetinden Murat Belge ve Yılmaz Erdoğan, Karadeniz bölgesi heyetinden Şemsi Bayraktar ve Kürşat Bumin, Marmara bölgesi heyetindense Orhan Gencebay ve Yücel Sayman davete katılmadı.